Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar, direksiyon sınavında uygulanan dubalar arası paralel parkın videosunu e, daha önce ayrıntılı bir şekilde kanalımızda paylaşmıştım. Şimdi bu videomuzda da e, parkın farklı bir yöntemini, ikinci bir yöntemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, arkadaşlar bu yöntemi e, istediğiniz her araçta da deneyebileceksiniz. Sınava girecek olan bütün adaylarımıza şimdiden başarılar dilerim. Arkadaşlar duruş şeklimiz yine aynı. E, dubayı sağ arka camdan gördüğümüzde duruyorduk. Duruş şeklinde değişiklik yok. Bakın şu e, arkadaki dubayı buradan gördüğümüzde duracağız. Şimdi direksiyonu tam sağ tarafa çeviriyorum. Bu kez sol aynayı takip ederek geliyoruz. Arkamızda iki duba vardı. Birinci dubayı değil, bakın bu dışta olan duba. Bu dubayı değil, İkinci dubayı gördüğümüz an duracağız. Evet. Dışarıda olan e, dubayı değil, birinci dubayı geçtik. İkinci dubayı, kaldırıma yakın olan dubayı aracın yanında şu şekilde gördüğümüzde hemen duruyoruz. Tekerler düz konuma gelecek. Bunun için ne yapıyorduk? Direksiyonu bir buçuk daire çeviriyorduk. Şu an tekerlerimiz düz konumda. Yan e, sağ aynamızı takip ederek geliyoruz. Bu arada sağ aynayı aşağı indirmeyi de unutmayın. Arkadaşlar şimdi e, yanımızda bu gördüğümüz dubayı e, sağ aynanın arkasına aldığımızda arkasına geçtiği an duracağız. Fazla geçirmeye gerek yok. Bakın bu şekilde hemen e, duba şu an e, sağ aynamızın hemen arkasında. Şimdi direksiyonu tam sol yapıyoruz. So, e, sağ aynayı takip ederek içeri girelim. E, tekerle kaldırım arasındaki mesafeyi iyi takip edin arkadaşlar. Kaldırıma çarptığı zaman teker sınavınız başarısız olacak. Dubalarda çarpmadan geliyorduk. E, ön tarafı da bir kontrol edelim düz oldu mu diye. Kaldırıma paralelliği yakaladığımızda duruyoruz. Evet, önümüzde düzeldiği için tekerleri hemen düz konuma getiriyorum. Bir buçuk daire çevirdim. Evet, parkımızı bu şekilde tamamlayabiliriz. Park alanına yanaşırken sağ sinyali açmayı unutmayalım. Ee, yanaşacağımız dubayla araç arasındaki mesafenin yarım metre bir metre arası olması yeterli olacaktır ve dubayı arka camdan gördüğümüz an duruyoruz. Tekerleri tam sağ yapıp içeri gireceğiz. Bu kez sol aynayı takip ederek geleceğiz arkadaşlar.
Birinci duba değil, dışarıda olan duba değil. İkinci duba, kaldırıma yakın olan dubayı aynamızdan gördüğümüzden duruyoruz. Tekerleri düzeltip düz bir şekilde içeri girdiğimizde sağdaki dubayı arkadaşlar, yanımızdaki dubayı sağ aynamızın arkasına aldığımız an duracağız. Arkasına geldiği an duracağız. Tekerleri tam sol yapıp içeriye giriyoruz. Evet, parkımızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar, daha önce paylaştığım paralel park videosunda ikinci, üçüncü hamle ve detaylar hakkında bilgi vermiştim. O yüzden bu videomuzda tekrar aynı bilgilere yer vermedim. E, isterseniz daha önceki videomuzdan bunları da izleyebilirsiniz detayları. E, sınava girecek olan bütün arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Yeniden yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.